Ayet-i kerimenin ifadesi bu. Bana bırak dediği bu. Onu yokuşa süreceğim diyor. Kim imanın düz yolundan ayrılır, başka bir yola girerse Allah diyor ki ben onun yolunu yokuş yaparım. Yolların en zor olanının yokuş olduğunu biliyorsunuz. Çıkmaya çalışırken dizlerinizde fer, dizlerinizde derman, gözlerinizde fer kalmaz, nefesiniz tükenir. Onun bu dünya hayatındaki yolunu yokuş yapacağım, engebeli ve zor yapacağım diyor. Doğrusu bugün müminler çok rahat bir hayat yaşıyorlar. Nasıl bir hayat? Psikolojik bir rahatlık. Çünkü sonuç itibariyle alemlerin Rabbine inanıyoruz biz. Ahirete inanıyoruz, onun huzuruna varacağız ve o bizim mükafatımızı verecek diye inanıyoruz. Bu dünya hayatında rahatız. Ama kafirler çok korkuyorlar. Çünkü geleceklerinin ne olacağını bilmiyorlar. Onun için ölümden çok korkuyorlar. Bundan dolayıdır ki En'am suresinde ayet-i kerime şöyle ifade ediyor. فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Allah kimi hidayete erdirmek isterse onun göğsünü, kalbini Kur'an'a açar, İslam'a açar. وَمَنْ يُرِدْ اَنْ يُضِلَّهُ. Kim sapkınlığı tercih etmişse ve Allah da onu sapkınlık içerisinde bırakmışsa يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. Onun kalbini Allah öyle bir dar tutar ki, nefesini öyle bir daraltır ki sanki göğe yükseliyormuş gibi olur. Biliyorsunuz bilimsel olarak da atmosfere yükseldikçe oradaki oksijen oranı azalıyor. Hayat bitme noktasına geliyor. Ayet-i kerime bunu böyle tasvir ediyor. Yani inkarcılığı öyle bir yokuş ki sonucu hayatın bittiği bir noktaya ulaştırıyor. Oksijensiz, hayatsız bir noktaya ulaştırıyor. Yani kafirler sürekli nefes zorluğu çekerler. Çünkü hayattan yoksundurlar. Hayat nedir? Hayat Kur'an'dır. Ayetler insana hayat verir. İnsanı canlı tutar.